Kıvanç Bey, şunu öncelikle söylemem lazım. Ee, Pervin Hanım o gün bana dedim dedik, bunların hepsini bir tarafa koyun. Hepsi lafı güzaf. Söylediği cümleleri ben kendim defaten söylemeye hazırım. O kendisinin hatırlamadığı cümleleri. Görüşmeyi hatırlamıyor ki kelime cümleleri hatırlasın. Ben sadece bir tek soru sordum. Dedim ki siz bu çocukların sağlıklı olduğu haberini kimden aldınız? Bunun cevabının verilmesi gerekir.
Bir cevap.
Bunun dışında milletimizin hiçbir şekilde bu sözlere inanma ihtimali yok. Milletin aklıyla kimse dalga geçmesin. P K K'nın uzantısının H D P olduğunu herkes biliyor. Onun yöneticilerinin de kim olduğunu herkes biliyor. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Ee, evlatlarımızın on üç tane şehidimizin ilk günden itibaren takibini Sayın Cumhurbaşkanımız yaptı. Devletimiz, kurumlarımız hukuki çerçevede yapılabilecek ne varsa yaptı. Biz insani olarak yapılması gereken temasları yaptık. Annelerimizle, babalarımızla, ailelerimizle hepsiyle temas kurduk. Ve teslimle alakalı e, iki bin on sekiz yılında Sayın Cumhur, e, Cumhurbaşkanımıza Gürsel Bey, Semih Bey'in babası, Semih evladımızın babası e, teslim edilme ihtimali var. E, sözde İ H D'nin başkanıyla görüştüm ve e, eğer Türkiye'ye girişte herhangi bir sorun yaşatılmazsa şayet evlatlarımızı getirebileceğimizi söylüyor. Gürsel Bey çok ısrarla çok ısrarla aradı ve ben de bu, bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştüm.
Son sözleri alalım. Ancak o zaman
Cumhurbaşkanımız İçişleri Bakanımızı çağırdı, talimatı verdi. İçeriye girerken evlatlarımızla ilgili hiçbir sorun yaşanmasın, ailelerimize teslim edelim dendi.
buna rağmen bir teslim gerçek.
Ama ailelerimize maalesef teslim, evlatları, cenazeleri teslim edildi. Ben kahrolsun P K K de, diyemeyen, P K K'yı lanetleyemeyen, P K K ile organik bağlarından kopamayan H D P'nin ve onun yöneticilerinin bu çocukların hesabını vermesi gerektiğini düşünüyorum.